T24 Haber Merkezi'nden merhabalar. Bugün 16 Mart Perşembe bir dış politikayla içli dışı programında daha karşınızdayız. Bugün Türk diplomasisi yoğun bir gün geçiriyor. Normalde bu tarihte Avrupa Birliği'nin Türkiye için düzenlediği Bağışçılar Konferansı yapılacaktı. Ancak aynı gün Ankara'da Türk Devletleri Teşkilatı olağanüstü zirvesi olduğu için bu toplantı Ankara'nın talebiyle ertelendi. Bunu geçen hafta konuşmuştuk. O toplantı şimdi Bağışçılar Konferansı 20 Mart'ta yapılacak. Bugün TDT zirvesi yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da orada konuştu. Bir başka önemli gelişme de normalde bugün dörtlü zirve Moskova'da yapılacaktı. Suriye'den, Türkiye'den, İran'dan ve Rusya'dan Dışişleri Bakanları yardımcıları Suriye-Türkiye ilişkileri bir konulu başlıklı bir toplantı düzenleyecekti. Dün de bunun öncülü olarak aslında Esad'la, Suriye Devlet Başkanı Esad'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Kremlin'de görüşmüştü. Ancak aldığımız bilgilere göre şu an bu dörtlü zirve iptal edilmiş gibi duruyor. Çok resmi bir bilgi olmamasıyla birlikte buna elimizdeki bilgiler bu yönde. Bu görüşmenin aynı zamanda Dışişleri Bakanları Suriye-Türkiye arasındaki görüşme için öncül olabileceği de konuşuluyordu. Böyle bir önemi de vardı. Bugün Barçın Yinanç bize katılamayacak ama onun yokluğunu aratmayacak sayılı konuklardan biriyleyiz. Soli Özel, Kadir Has öğretim üyesi, üniversitesi öğretim üyesi Soli Bey'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ben tabii Barçın Yinanç'ın yerini alamam. Sadece çaba gösterebilirim, öyle diyelim.
Buradan kendisine de selam yollayalım. Soli Bey'le uzun zamandır program yapamıyorduk. Ben de çok istiyordum. Sonunda böyle de bir fırsat oldu. Birazcık bugün dış politikayla seçim ilişkisini konuşacağız. 14 Mayıs'a doğru hızla gidiyoruz. Artık yani kampanya süreçleri başlayacak ve tabii ki her şey seçimle ilgili olacak. Dolayısıyla dış politika da birazcık seçime entegre olmaya başlayacak ama Türkiye'de genelde gelenektir. Dış politikayı biz aslında çok gündemimizde tutan bir ülkeyiz. Çünkü sürekli başka ülkelerle yaşanan problemler, krizler, anlaşmalar, bozulan anlaşmalar gündeme geliyor. Ama seçim dönemi olunca biz bunların hiçbirini konuşmuyoruz neredeyse. Şimdi o yüzden buradan başlamak önemli belki. Seçime giderken dış politikayı niye bu kadar dışarıda bırakıyoruz? Belirleyici bir faktör olma ihtimali hiç yok mu Soli Bey?
Yok, zaten dünyada da bu genel olarak belirleyici olmaz. Yani yakın zamanlardaki belki tek istisnası 2004 yılında Başkan Bush'un yeniden seçilmesiydi. O hala 2001 11 Eylül şokunu atamamış, güvenlik kaygıları doruk noktasından çok aşağılara inmemiş bir Amerika toplumunun telaş içinde bu adama bir dönem daha vermek kaynaklanmıştı. Gene bir Amerikalı siyasetçi vardır, Tip O'Neill diye, şeyin başkanıydı, Temsilciler Meclisi sözcüsüydü, başkanıydı. Onun dediği gibi bütün siyaset yereldir. Dolayısıyla özellikle seçimlerde dış politikanın çok da belirleyici bir rol oynadığına genel olarak tanık olunmaz. Türkiye'de hemen hemen hiç tanık olunmuyor. O yüzden aslına bakarsanız sizin başta söylediğiniz şeyi belki sorgulamak lazım. Yani doğrudur, Türkiye'de özellikle son 12-13 yılda dış politika, iç politikada siyasi sermaye biriktirmek, güç üretmek için çok kullanıldı. Fakat acaba dış politika hakikaten bu kadar önemli? Dış politikayı Türkiye'nin içinde önemli kılan ne oluyordu? Özellikle Suriye'de işte PKK uzantısı orada, içerideki terör kaygısının bir uzantısı oluyordu. Bizde de doğrusunu isterseniz son zamanlarda öyle kayda değer bir terör saldırısı yaşanmadı eğer gizlenmiyorsa bizden. Ve Suriye'ye yapılan operasyonların da açıkçası ben büyük ölçüde içerideki politikaya kazanç olarak tahvil edileceği dönemi de geçtiğimizi sanıyorum. Velev ki çok ciddi bir şey çıkmasın. Yani Yunanistan'la yaşanan gerginliğin filan da öyle çok büyük bir etki bıraktığını sanmıyorum. Ayrıca pek çok kamuoyu yoklamasında müthiş bir Batı düşmanlığı filan da çıkıyor. İçerideki konuşma da öyle ama onun da açıkçası yıldan yıla duruma göre, içeridekilerin kullanışına göre değiştiğini görüyoruz. Yani bu iç politikaya bağlı ölçüde belki bir sonuç verebiliyor ama dış politika kendi başına benim anlayabildiğime, görebildiğim kadarıyla Türkiye'de siyasi belirleyicisi değil. Başka yerlerde de olduğu gibi ekonomik meselelerin daha fazla öne çıkması lazım. Bizdeki garabet belki ekonomik durumun bugünkü haline rağmen siyasi, duygusal ya da ideolojik şeylerin, bağların, yönelimlerin sanki ekonomiden daha önemli rol oynayacağı bazı kesimlerinin varlığı. Depremde büyük, yani depremde hayatını kaybetmişlerin yakınları, o yerle yeksan olan şehir merkezlerinde yaşayanlar, devletin gelmemesinden şikayetçi olanlar filan, bunların ne tür, ne şekilde oy vereceğini herhalde ancak gelecek sene ay yayınlanacak araştırmalarla anlarız. Ama Türkiye'nin kalanına baktığınızda deprem konusunda bile insanların daha önceki duruşlarını değiştirecek bir şok yaşanmamış olduğu anlaşılıyor. Bana çok kolay anlaşılır gelmiyor ama rakamlar şimdilik bunu gösteriyor.
Peki bunu ele alırken bir siyasi duyarsızlaşmadan mı bahsetmek gerekiyor aslında? Ya bu kadar, yani çünkü aslında siyasete baktığımızda da pek de söylemi olmayan siyasi partilerin geliştiğini görüyoruz. Mesela sürekli konuşan siyasetçiler var ama ortaya atılmış politikalar cidden çok sınırlı. Ya da anlatılan politikalar çok Hani çok güzel şeyler anlatılsa da buna dair nasıl ulaşılacağına dair, yani sadece sonuç anlatılıyor ama bir yol haritası çizilmiyor. Bunu belki bu açıdan değerlendirmek mümkün olur mu?
Yani şimdi dış politikayla ilgili bakacaksak bir kere muhalefet bu dış politikada hükümetin yanında, özellikle Suriye gibi bir konuda, hatta Yunanistan gibi bir konuda hükümetin ya da yönetimin yanında yer almadığı takdirde başına bir şey geleceğini düşündüğünden zaten her şey evet dedi. Neye, niçin evet demiş olduğunu en azından ben bilmiyorum. Bir pozisyonu yok. Türkiye'nin yani yayınlamış oldukları ortak bildirinin dış politika tarafına baktığınızda oradaki ilkeleri gerçekten samimiyetle benimseyip uygulamaya karar vermişlerse o zaman hükümetin pek çok tasarrufunun karşısında yer almaları gerekirdi. En azından buna eleştirel bir yaklaşım geliştirmeleri gerekirdi. Ona göre konuşmaları <laughs> gerekirdi. Bunların hiçbirini yapmadılar. O yüzden dediğim gibi yani dış politika kendi başına ciddiye alınması gereken bir alan gibi düşünülmektense iç politikayla bağlantıları açısından düşünülüyor. O nedenle de herkes ağzına geleni söyleyebiliyor. Yani şimdi hükümetin Yunanistan'la ipleri gerdiği dönemde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı biz Kuvayi Milliyeyiz, o adalara bakın neler yaparız filan gibi, yani ne onun geldiği gelenekle bağdaşan ne de anlam taşıyan bir kabadayı dilini benimsemişti. Bunun bizi bir yere götüreceği yok. Yayınlamış oldukları bildirideki benimseyeceklerini söyledikleri yaklaşımla da ilgisi yok. İçeriye mesaj verilmiş oluyor. O kadar. Bu da tabii bizim dış politikamızdaki savrulmanın da hem içe tepki görmemesine hem de doğru dürüst değerlendirilmemesine benim kanaatimce yolda açıyor. Yani siz Barçın Hanım'la yaptığınız konuşmalarda, sizin yaptığınız konuşma Barçın Hanım da sık sık buna değiniyor zaten. Yani 180 derece rota değiştiriyorsunuz. Bunun ülkede kimsenin kılı kıpırdamıyor. Yani muhalefet de buna kardeşim ne yaptın diye bir çıkışta bulunamıyor. Çünkü belli ki onların da bugünün dünyasında Türkiye'nin ne tür bir yola girmesi gerektiği, bunun hangi yordamla yapılması gerektiği konusunda hakikaten doğru dürüst bir fikirleri yok. Mesela biz muhalefetin Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya girmesini bloke etmesi konusundaki düşüncesini bilmiyoruz. Hani pek çok diplomat bu konuda konuştu. Türkiye'nin taleplerinin haklı ya da meşru olduğunu söyledi. Ancak bunların diplomatik olarak da aslında elde edilebilecek ya da müzakere edilebilecek konular olduğunu söylediler. Bunun için ille rest çekmenin gerekmediğini söylediler. Avrupa güvenlik mimarisi denilen şey yeniden yapılanırken, NATO bunun merkezine yerleşecekken, Türkiye'nin kendi iç sorunlarının bağlantısı, uzantısı olan bir konu nedeniyle bu tarihsel anı ıskalama ihtimalinin getirebileceği olumsuzluklardan bahsettiler ama muhalefetin bu konularla ilgili hiçbir söyleyeceği laf yok. Dolayısıyla hani biz çok, yani sizin de alanınız bu, biz bu konularda çok kendimizce düşünüp dil dökmeye çalışıyoruz. Çok <laughs> anlamlı olmuyor çünkü her şey iç politikada ne yankı yapar ne sonuç verir, o da o şey yapmış, bağlanmış gibi, odaklanmış gibi.
Bu dış politika, iç politika için kullanmaya döneceğim ama muhalefet hakkında söylediğinizin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazcık baktığımızda benim muhalefetle ilgili gördüğüm şeylerden biri dediğiniz gibi aslında iktidarın dış politikasına sert bir tepki koymaktan uzak kalmasının ötesinde bazen bu klişelere de takıldığını görebiliyoruz. Mesela bugün çok önemli bir ziyaret yaptı Kemal Kılıçdaroğlu, siyasi enkazında hayatını kaybeden çocukların ailesine, KKTC'ye.
Evet, Mağusa'ya gitmiş.
Ama mesela Kemal Kılıçdaroğlu yıllardır birçok Kıbrıslı Türk'ü rahatsız ettiğini bilmesine rağmen yavru vatan ifadesini yine kullandı yazılı olarak. Onun dışında Türkiye'nin Suriye politikasının mimarlarından bazıları Millet İttifakı'nın içinde yine. Ama bunların çok konuşulmadığını görüyoruz.
Bazıları değil, şahsı orada ve yani o Millet İttifakı'nın dış politika şeyinde, yani dış politika konusunda serdettiği düşüncelerden en az 5'i Ahmet Davutoğlu'nun kurgulamış olduğu dış politikanın reddi anlamına geliyor ama onun imzası var onun altında ve konuşmalarına bak işte bugüne katıklarından pişman olmuş, öz eleştiri yapmış ya da vazgeçmiş gibi de gözükmüyor.
Şahsı, baş mimarı.
Evet.
Ya genel bu Suriye politikasıyla ilgili genel olarak bir öz eleştiri duymamanın ötesinde bence ortak politikalar mutabakat metninde kullanılan dil de birazcık yuvarlaktı ama bu doğrultuda aslında biraz da onu sormak istiyorum. Şimdi 6 tane partiden söz ediyoruz. Burada dış politikaya bakışı milliyetçi olan var, geleneksel olarak sosyal demokrat, daha batıcı bir parti var, muhafazakar bir parti var. Türkiye'nin dış politikasının hala devam eden bir noktada dış politikasının mimarı var. İlk Dışişleri Bakanlarından biri var AKP'nin. Şimdi ortada çok ciddi çözülmesi gereken sorular var. İşte KKTC dedik. Avrupa Birliği'ne katılmak gerçek bir hedefse Millet İttifakı için KKTC sorunun bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Adanın ya ayrı kalacak şekilde iki tarafın anlaşması ya da bir türlü birleşik bir cumhuriyet kurulması gerekiyor. Suriye'de fikir birliği gerekiyor. İşte AB ile ilişkilerde, ABD ile ilişkilerde fikir birliği gerekecek. Bunları bu kadar geniş bir skalada sağlamak mümkün geliyor mu size?
Ya önce şimdi her konuyu anlaten çözemezler. Belki nasıl yaklaşacağı ilgili bir bilgi verebilirler ya da bir takım işaretleri sunarlar. Bence şu an önündeki en önemli soru, cevaplanması gereken soru, sanki siz bir ara konuştuyduk, hani ben bir 45 anında söyleyip duruyorum. Hani eğer Avrupa güvenlik mimarisi yeniden kurgulanıyorsa, dünyada güç dağılımı yeniden belirleniyorsa, Asya-Avrupa farkı, Amerika-Çin ilişkisi vesaire, Türkiye burada kendini nerede konumlandıracak?
Hı hı.
Yanlış anlaşılma, daha da açarak konuşayım. Türkiye'nin bana göre şeyinin dış politikasının önemli hedeflerinden biri hep kendisine özerk hareket etme alanı açabilmektir. 1950'li yıllarda, yani Amerika en bağımlı olunduğu düşünülen zamanlarda bile o heves vardı. Ama her şeyi yapabildi mi yapamadı mı bu ayrı bir konudur. Bugünlerde bu daha da çok böyle. Üstelik de bölgesel güçlerin hemen tüm dünyada kendi hareket alanlarını genişletmek istedikleri de bir dönemde yaşıyoruz. Ama bu Türkiye'nin Batı İttifakı içinden çıkarak yapacağı bir şey midir? Yoksa Batı İttifakı içinde kalıp onu da kullanarak kendisine daha da güçlenmiş bir şekilde alan açması şeklinde mi yapılacaktır?
Yakalarak.
Bu bana çok önemli bir konu gibi geliyor. Ben bunun bu şekilde formüle edildiğini bile duymuş değilim. Yani iktidar çevrelerine akıl verdiğini bildiğim bazı kişilerin yurt dışında bazı konferanslarda bol keseden pek çok şeyi, Batı düşmanlığı da dahil olmak üzere pek çok şey söylediklerini duyuyorum. Türk politikası resmi olarak o mudur onu da bilmiyorum ama buna karşılık bir şeyin de yani muhalefetin de en azından ana muhalefet partisinin bu yeni dönemde Türkiye'yi nasıl konumlandırmak istediğine dair bir fikrim benim yok. Dediğiniz gibi çok yuvarlak laflar dışında yok. Şeyden de korkuyorum. Hani gerçi bu Rusya'nın Ukrayna işgali üzerine çıkan savaş belli ki bugün ya da yarın bitmeyecek, daha bir sürede devam edecek ama benim görebildiğim kadarıyla bu süreceği zaman zarfında da herkes kendine bir şekilde bir pozisyon almak üzere hamleleri yapıyor. Türkiye'nin ne ölçüde bu hamleleri yaptığından çok emin değilim. Şimdilik yani ne yardan ne serden vazgeçerek her tarafı de idare ederek durumu da kendi açısından sürdürülebilir kılmaya çalışıyor. Bu dediğim gibi bunun çok daha uzun zaman süreceği kanısında değilim. Bir takım tercihlerin daha net olarak yapılması lazım. Tıpkı 1945'te yapılmış olduğu gibi. Yani benim görüşüm bu yani.
Evet, dediğiniz gibi aslında yani son dönemle bakacaksak başa sarmak istiyorum birazcık. AKP'nin uzun süredir yaptığı ciddi işlerden biri dış politikayı iç politikada kazanç sağlamak için kullanmaktı. Bunu daha çok işte evet, evet sıklıkla ama bir yerden sonra bu Türkiye'nin o bahsettiğimiz aslında kendine dış politikada çok unik bir konum veren jeostratejik avantajını bir noktada da bu dezavantaja çevirmeye başladı.
Evet. Başarılı oldu büyük ölçüde. Evet.
Çünkü Rusya borçlu hale geldi. Oraya borçlu hale geldi. Suriye'de sıkıştı kaldı. Libya'da sıkıştı kaldı. Ama AKP bunu hep bir zafer olarak satma çabasında devam etti. Çünkü Erdoğan'ın özellikle çizmek istediği uzun süredir o güçlü lider, dünya lideri imajı için aslında bunlar çok önemli şeylerdi. Ama hala da aslında dış politika gündemden düşecek diye düşünsek de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birazcık diplomatik kapital toplamaya çalıştığını görüyoruz. Bunu nasıl yapıyor? İşte Suriye ile normalleşmeyi ilerletmeye çalışıyor ki Esad aslında dün verdiği söyleşide de çizgiyi çok net çizmiş. Yani Türk askeri Suriye'den çıkmadan bir normalleşmeden söz etmek mümkün değil diyor Esad. İsveç'i sıkıştırdı. Finlandiya tek başına NATO'ya girmeyi kabul etti. İsveç'i tahminen ilişkilerde ABD'nin üzerinde bir kart olarak tutmaya devam etmek istiyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu tür bir kapital toplama hevesi, dış politikayı hala içeriye bu kadar kullanma hevesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan hala işte bir dünya lideri, dünya ilişkilerinde önemli rol oynuyor mesajı vermek mi?
Ya herhalde o mesaj verilmek isteniyordur da dediğim gibi o mesajın raf ömrü bana bitti gibi geliyor. Şundan dolayı. Şimdi birincisi, Türkiye Libya'da çok önemli bir iş yaptı. Haritadan bahsetmiyorum. Yani Hafter'e karşı meşru hükümeti savunarak çok önemli bir iş yaptı. Zaafı nerede çıktı ortaya? O başarıyı diplomatik masaya taşıyamadı. Berlin'deki konferanslara doğru dürüst katılamadı, katkı yapamadı ya da sözü dinlenmedi. Elinin taşıyabileceğinden fazlasını yapmaya kalkınca da marjinalize olmadı belki ama daha az belirleyici bir konu. Şimdi benzer bir şeyi korkarım Azerbaycan konusunda da yaşıyor gibiyiz. Azerbaycan tabii kendi kafasına göre de hareket ediyor. Ama bana asıl önemli gelen şu, yani Orta Doğu'daki açılımların başarılı bir dış politika yürütmüş bir liderin açılımları diye görülmesi mümkün değil. Yani herkes Türkiye'nin eli çok zayıfladığı, yanıldığı, özellikle içerideki ekonomik durum ama sadece o da değil. Yani Orta Doğu'daki jeopolitik oyunda mevzi kaybettiği için Suudi Arabistan en ağır hakaretleri yağdırdığı Suudi Arabistan ya da Birleşik Arap Emirlikleri ile ve İsrail'le uzlaşma yolunu seçtiğini biliyor. Mısır'ı söylemiyorum bile. Şimdi kimse bunu bir başarılı hamle diye filan görmez. Tamam, normalleşmeye çalışıyorsun çünkü daha önce izlemeye çalıştığın politika iflas etti. Sonuç alamadın ve Bu nedenle manevra yapmak zorunda hissediyorsun. Bunlar da tabii dünya liderliği filan gibi iddiaları destekleyecek değil, olsa olsa zayıflatacak olan görevdir. Bir de ille de dünya lideri olmak gerekmiyor. Yani Norveç kendi başına hakikaten çok önemli işler yapan bir ülke dünyada ama kimse yani Norveçlilerin biz dünya lideriyiz filan dediğine de tanık olmuyor. Her şeye rağmen Türkiye'nin coğrafyası son derece önemli. En azından 2 hatta 3 deki dönemin önemli stratejik alanı Karadeniz, Doğu Akdeniz ve Kafkaslar'da Türkiye hem konumu itibariyle hem siyaseti itibariyle söz sahibi olabilecek bir durumda. Ama bu tür avantajların varlığı, bu avantaj yönetilmediği takdirde kendi başına sizi herhangi bir konuma getirmiyor. Bizde de sanırım bu dış politika tartışılırken en az dikkat edilen şey dış politika hedeflerinizle kapasiteniz arasındaki ilişkinin kurulmamış. Yani bir ülke kapasitesinin üstünde bir şey yapmaya kalkarsa çuvallar, çuvalladığı zaman da iddialarını ciddi şekilde kendi başına, kendi yaptıkları nedeniyle de zayıflatmış olur. Bunların da tartışılması gerekir. Yani somut bir şey belki gibi gelmiyor kulağına ama avantajlar sizin dediğiniz gibi duruyor. Geçtiğimiz işte 2011'den sonra, 2012'den sonra özellikle 2020-21'e kadar sürdürülen, Orta Doğu'da sürdürülen dış politikanın bir işe yaramadığı gibi Türkiye'ye zarar verdiği ortaya çıktı. Bugüne kadar İsrail'le doğru dürüst ilişkisi olmayan Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimi bundan yararlandılar. İsrail'le kanka oldular. Suudi Arabistan'la biz barıştık fakat Suudi Arabistan Yunanistan'a yatırım taahhüdünde bulunuyor. Mısır'ın da Mısır'ın istediği koşullarda yeniden ancak konuşabiliyorsunuz ki orada da sizin Libya'da birazcık daha az aktif olmanızı istiyorlar. Zayıf elle çıkmış oluyorsunuz. Çünkü kapı üzerinde bir işe giriştiniz. Şimdi yavaş yavaş zemini yeniden doldurmaya ve ilişkileri onarmaya çalışıyoruz. Depremin o açıdan belki bir etkisi olabilir, olmuştur. Yani ben seçime giderken dehşet verici bir Batı düşmanı dille dış politika konuları tartışılır diye ve oya tahvil edilmeye çalışılır diye düşünüyordum. Depremde tanık olduğumuz manzaranın bunu imkansızlaştırmadıysa bile gerçekleşeni zayıflattığını inanıyorum ya da inanmak istiyorum.
Araştırdım.
O bakımdan dış politika belki biraz da bu nedenle de kampanya sırasında çok fazla gündeme gelmeyecektir.
Evet. O zaman aslında biraz da bu doğrultuda şimdi Türkiye'nin yakınlaştığı, uzaklaştığı ülkeler her zaman oldu son zamanlarda ama şunu sormak istiyorum biraz da. Bana sık sık mesela dışarıda insanların sorduğu bir soru da işte Batı Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanmasını istiyor. Neden? Çünkü muhalefet gelirse işte Suriyeli sığınmacıları gönderecek gibi benim beklediğimden çok daha sık karşılaştığım bir soru var. Genelde burada yaklaşım aslında Suriyeli sığınmacıların anlatıldığı gibi gönderilmesinin pek de mümkün olmadığı uluslararası anlaşmalara göre ama böyle bir görüşte hakim. Şimdi tabii ki mesela
Şimdi Kaan Bey, buyurun.
buyurun.
Pardon, buyurun.
Ya bu sizin görüşünüzü merak ettim.
Bitirin siz sözünüzü. Şimdi benim çok değer verdiğim, özellikle AB konularına çok hakim bir dostum var, meslektaşım, Nilgün Arısan. 2,5 ay kadar önce, 2 ay kadar önce bence çok önemli bir yazı yazdı Politik Yol'da. Ve orada belli bir program çerçevesinde Avrupa'nın çeşitli ülkelerine giderek yapmış oldukları bir parti temsilcileriyle birlikte yapmış oldukları temaslar sonucunda aynen sizin dediğiniz gibi ya da siz bunu söyleyenler gibi Avrupa ülkelerinin ulan bildiğimiz adam bilmediğimiz adamdan evladır diye tam inanmasalar bile böyle bir rehavetin içinde olduklarını, hani bununla devam edebiliriz nasıl olsa diye düşündüklerini ve belki de o rehavet ve eleştirel hiçbir tavır takınmama siyasetleri nedeniyle de zımnen Erdoğan'ın seçilmesine destek verdikleri izleniminin edinilebileceğini yazdı. Şimdi bu hala böyle midir? Bundan emin değilim bir kere. Birincisi bu. İkincisi de, ve bunda şeyin etkisi de olabilir. Yani dediğim gibi NATO genişleyecek. Bir anda çok önemli bir konu bu. Böyle sıradan bir iş değil ve siz köstek oluyorsunuz. Ben aslında Vilnius zirvesine kadar bu tutumun değişeceğini açıkçası kendi hesabıma bekliyorum, göreceğiz. Fakat yani size de bu soruları soranlar da sonuç olarak bizim memlekette olduğuna göre bizim bir de şöyle planda, kafamızın arka planında şöyle de bir düşüncemiz var. Biz kendi başımıza gelen hiçbir şeyden sorumlu değiliz. Hep başkaları sorumlu ya. Batı eğer Erdoğan'ın kalmasını istiyorsa ve kalırsa bu biz yeterince organize olamadık, biz derdimizi doğru dürüst anlatamadık, biz kampanyayı doğru dürüst yapmadık, biz insanlara daha iyi bir gelecek projesi sunamadık, ikna edemedik, onları coşturacak, heyecanlandıracak, harekete geçirecek, siyasi pozisyonlarını bizimkinin arkasına geçirecek şeyler söyleyemedik deme zahmetinden size Batı da zaten kalmasını istiyordu dedirtiyor. O yüzden ben bunları hani tekrar ediyorum, Batılı ne istediğinin de ayrıca burada hiçbir önemi olduğu kanaatinde değilim. Buna karşılık Rusya'nın ne istediği önemli olduğu kanaatindeyim. Çünkü Rusların Çeşitli ülkelerdeki seçim kampanyalarını nasıl etkilemeye çalıştıkları konusunda iyi bir fikrimiz var. Bunlar ortaya çıkarılabildi. Dün biz Amerikan Ulusal Güvenlik Konseyi'nde Trump döneminde Avrupa işlerinden ve Rusya işinden sorumlu olarak çalışıp ardından Trump'ın azil komisyonundaki konuşmalar sırasında aleyhine tanıklık eden Fiona Hill'le bir program yaptık TÜSİAD'da Evren Balta ile birlikte. Orada mesela hiç aklıma bile bilmediğim bir şey söyledi. Ruslar Sputnik ve RT'yi kullanarak Katalonya milliyetçiliğini İspanya devletine karşı kışkırtmışlar, öyle yayınlar yapmışlar vesaire filan. Ve ayrıca da işte bu gelen paralardan ve bütün söylenenlerden de anlıyoruz ki Vladimir Putin ne olarak Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesini istiyor. Çünkü onların arasında da önemli bir ilişki var filan falan. Ben benzer bir güce, yani Türkiye'deki etkileri açısından her ne kadar bizim genel yaklaşımımız onların asıl Hinoğlu Hin olduğu ise de Avrupalı ülkelerin sahip olduğu kanaatindeyim. Belki onlardan tek beklenebilecek olan şey gölge etmemeleri ve dediğim gibi hani bu anti-batı dalga üzerinden kampanyanın zedelenmesine yol açacak bir iş yapmamalarıdır.
Evet, çok teşekkür ediyorum Soli Bey. Gerçekten çok kırılmalar yaşadığımız bir dönemde bunları konuşmaya devam ediyoruz tabii ki.
Ben de teşekkür ederim Kaan Bey.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Teşekkürler, iyi haftalar diliyorum.